Jeolojik konumu dolayısıyla ülkemiz jeotermal sistemler açısından ciddi bir potansiyele sahip. Avrupa'da ilk, dünyadaysa 7. sırada. Ancak bu önemli yeraltı kaynağımızdan yeterince yararlandığımız söylenemez. Ülkemizde bu kaynakların sadece %30'u kullanılabiliyor. Konya'da jeotermal kaynaklara sahip önemli kentlerin başında geliyor. Kadınhanı ilçesi Meydanlı Köyü yakınlarında da sondaj çalışmalarına başlandı.
Başlatılan şu çalışmayı hayırlara vesile eyle.
Kadınhanı Belediye Başkanı Hulusi ÇÖKGEL, gerekli jeolojik tetkiklerin ardından ruhsat alınan 12.000 hektarlık alanda çalışmaya başladıklarını söyledi.
Bu bölgede devlet su işlerinin daha önce açmış olduğu 70 metrelik kuyuda 35 derecelik sıcaklığı tespit ettik. O çalışma minvalinde, onun doğrultusunda da buraya bu çalışmayı başlatıyoruz. Ümit ediyoruz ki 45 derecenin üzerinde sıcaklık yakalayacağımızı çalışmalarımız gösteriyor.
İlçe ekonomisi açısından önemli bir paya sahip olacak sıcak suya ulaşmak için 1000 metreye inilecek ve çalışmalar 2 ay sürecek.
Buradan elde edilecek kaynakla hem kaplıca turizmine artı bölgemizdeki tarım sektörüne de hitap edecek şekilde detaylı çalışmasını Mevlana Kalkınma Ajansı, Selçuk Üniversitesi'nin Ziraat Fakültesinden değerli hocalarımızdan raporlandırdığımız çalışmada kesme çiçek seracılığına da ciddi anlamda katkı sağlayacağına inanıyoruz.
Başkan ÇÖKGEL, Konya Ovası'nda bulunan suların ortalama sıcaklığının 40-42 derece olduğuna dikkat çekti.
Ilgın kaplıcasının sıcaklığı 40,5, İsmil kaplıcasının jeotermal sıcaklığı 43 derece. Dolayısıyla bölgede de ciddi anlamda sıcaklığı yüksek bir kaynak elde etmiş olacağız.
Bölge halkı ve köylüler de çalışmalardan umutlu.
Köy bize de, kazamıza da yani yararlı işler olur inşallah bu sudan. Bütün millet kazanır yani.
Memleketimizde tek bulunsun yani. Bulunmazsa o zaman kötü olur. Bulunsun daha iyi olur. İnşallah hayırlı olur.
Ekonomiye katkı yani. Bütün çevre faydalanacak.
Köylü olarak hepimiz bir şeyler yapmayı düşünüyoruz. İnşallah hayırlı olur.
Buradaki gelir seviyesini, her şeyden evvel gelir seviyesini yükseltecek, yaşam seviyesini yükseltecek, bu insanlara çok şeyler vereceğini düşünüyoruz.